Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Üretimhanemizde sizlere kuşlarımızın şöyle bir genel durumunu göstereceğiz. Sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın dostlar. Bunun dışında sefa erdoğan pet nokta com web sitemiz, alışveriş sitemiz açıldı. Duymayan duysun arkadaşlar. Birkaç videodur zaten söylüyorum. Ee, sizi de sıkmak istemiyorum ama reklamımızı yapmamız gerekiyor. Duymayan arkadaşlarımız olabilir. E F T ve havale ödemelerinizde sepette yüzde beş indirim uygulanıyor. Kredi kartıyla da alışveriş yapıp ödeme sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında on bin T L ve üzeri alışverişlerinizde arkadaşlar E F T olarak ödemenizi gerçekleştirip ödeme yapmadan benimle irtibata geçerseniz iki taksit uygulaması yapıyoruz. Yine kredi kartında yapmış oluyoruz. Bilginiz olsun. Bizim üst firmalarımız var. Oradan mail order'dan çekiyoruz. Bizimle eğer on bin lira ve üzeri alışveriş yaparsanız iki taksit imkanından faydalanmak için irtibata geçmeniz gerekiyor. Dostlar, birazdan kuşlarımızın genel durumunu göstereceğiz. Epeydir kuşları yakından göstermiyorduk. Ee, şimdi gösterelim. Keyifli seyirler diliyorum. Arka kamera geçip videomuza başlayalım. Yaklaşık iki buçuk üç aydır kuşlarımız eşteler. Her şey dört dörtlük gidiyor mu? Tabii ki gitmiyor arkadaşlar. Ee, bazı kuşlarda eş değişikliği yaptık. Bazı kuşlarımız yumurtladı. Altı yumurtadan ikisini doldurabildi. Biz ilk etapta kuşlarımızı kendi haline bıraktık. Yani kim ne yapıyor onu görmek ve test etmek istedik. Bu yüzden örnek vereceğim. Buradaki iki yumurtayı aldık. Buradaki bir yumurtayı aldık. Buradaki iki yumurtayı aldık. Şurada bulunan bakıcı kuşlarımıza topladık ve burada örnek veriyorum. Japones bakıcımız var. Bu kuşumuz burada mesela Show Jumbo bebeklerimize bakıyor. Bir tane de burada e, dişinin ilk yumurtası döndüğü için bunu kıyamıyoruz. Attığımız zaman günah olur. Canlanmış yumurtaya eziyet edilmez e, diye düşündüğümüz için bu da burada e, ne derler, koltuk başı burada büyüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğerlerimiz buradaki kuşlarımızın yavrusu. Yine burada Topladığımız kuşlarımız var. Gördüğünüz gibi bir tane Teksas yavrumuz büyüyor. Şöyle gösterelim. Bunlar da büyüyorlar. Daha küçükler. Vasıf olarak belli etmiyorlar kendilerini. Bir de şunu belirteceğim. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Türkiye'de resmi üretim yapan bir üretimhaneyiz. Bizim kuş satışımızla alakalı hiçbir şekilde problemimiz yok. Çünkü resmi yapıyoruz. Onu da e, yeri gelmişken gösterelim şu şekilde. Şuradan müziğimizi kapatalım, telif yemeyelim. Gördüğünüz gibi ev hayvanı üretim ve satış yeri çalışma izin belgesi. Bu bizim e, çalışma izin belgemiz, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan aldığımız. Bu da Sincan Belediyesi'nden aldığımız iş yeri açma ve çalışma ruhsatımız. Gördüğünüz gibi ev hayvanı üretim ve satış yeri. Bununla ilgili şu da esnaf olduk artık ama ben esnaflığı hala <laughs> kabul etmiyorum. Ee, esnaflık zor arkadaşlar. Esnaf e, biraz daha böyle alttan girer üstten çıkar ürünü pazarlar ama ben o, o mantıkta bir insan değilim. Ee, mümkün oldukça e, zaten kullandığım ürünleri sunuyorum. E, bana güvenen insanların benimle irtibata geçmesini istiyorum. Yani bir ürünü pazarlama derdinde değilim. Zaten kullandığım ürünü pazarlamış oluyorum. O mantıktayım. Konuyu şuraya bağlayacağız. Ee, şurada bir hırgür var. Erkek çok kızgın. Dişi de yuvaya girmek istiyor. Yapma. Vallahi ceza alırsın. Salmaya atarım seni. Şuraya bağlayacağız dostlar. Sefa Erdoğan Pet nokta com web sitemizde satılık kuşlarımızı sizlere sunacağız. Oradan satılık kuşlarımızı görebileceksiniz. Özellikle yavru satışı yapacağım. Ee, oradan sepetinize ekleyip kredi kartıyla da kuş alışverişi yapabileceksiniz. Ee, az önce bahsettiğim on bin lira ve üzeri alışverişlerde de benimle irtibata geçtiğinizde e, mail order sistemiyle e, bizim toptancı firmalarımızdan iki taksit, e, bazı kartlarda olmuyor, onu artık e, alan kişiyle o an görüşürüz. E, iki taksit uygulamamız oluyor. Artık web sitemizde kuşlarımızda e, ilanen duyuracağız sizlere. Orada ayrı bir e, çatı açtık. Oradan tıklayıp satılık muhabbet kuşu olarak belirttik dostlar. Onu buradan bir kez daha duyurmuş olalım. Kuşlarımıza gelecek olursak ne dedik? Her şey dört dörtlük değil tabii ki. Ee, burada da mesela Yine yavrularımız var. Toplamışız. Buraya koymuşuz bebeklerimizi. Ee, ne demişiz? on iki numara, on üç numaranın burada bebekleri var. Yani on ikinin, on üçün burada bebeği var. Mesela on iki numara yumurtlamış, doldurmuş tek. Sonrasında biz bunu e, yumurtasını kaçırmışız ve şimdi dört tane dolusu şu kuşumuzun maşallah. dört tane dolusu, bunu da güzel bir kızla eşledik. Böyle daha slim fit, şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Mesela burada bu kalın patates vücutlu kuşu daha slim fit, daha böyle e, havuç tarzında olan bir dişiyle eşledik ki a buradan şu yumurtaların içinden gelecek yavrular daha düzgün, daha dünya standartlarına, K O M ve B B O'nun standartlarına uysun diye çok fazla da rahatsız etmeyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir sistem yaptım. Mesela burada yine on ikinin yavrusu, yani aslında bunun iki taneymiş dolusu. Birisi ilk doldurmuş, birinde de son doldurmuş. Çünkü ben bunu tüpleme yapmadım. E, tüpleme yapmayıp görmek istedim ve bu kuş, örnek veriyorum, beş altı yumurtada iki tanesini doldurabiliyor. İşte tüplemenin mantığını da buradan anlayalım dostlar. E, tüpleme yapmak ayıp bir şey değildir. İşte o arada dört tane yumurta var ya boş olan. Onu doldurma amaçlı yapılan bir uygulamadır. Bilginiz olsun. E, neden altı yumurtanın altısında doldurmayalım? İşte iki tane dolmuş. Birinci yavru orada. Mesela burada da e, yavru çıkmış. Ben yavru olarak yazdıysam yavru çıkmıştır. Gördüğünüz gibi burada bebeğimiz büyüyor. Mesela bunun da kendisinin iki tane dolusu varmış. Bir de otuz bir numarada bir tane dolu yumurtamız varmış. Onu da buraya ne yapmışız? Kaydırmışız. Yani sistem bu şekilde ilerliyor. Ama bundan sonraki süreç, asıl üretim bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Ee, birçok kuşumuz kendisi dolduruyor. Mesela burada az önce dört dolu gördük. Buraya bakalım. Mesela burası da yumurtada yatıyor. Ama inşallah kızıma. Bunun mesela üç tane dolusu var. Bu üç tane dolu gayet güzel arkadaşlar. Bunun da mesela hiç elimi vurmam, tüplemem, kendi halinde kuşlarımız yumurtlar. Şöyle genel olarak kuşlarımız yumurtada. Burada da var dört tane dolu. Yine burası var. Burası yavrularını buraya kaydırdık. Tekrar yumurtlamasını bekliyoruz. Burada üç tane dolumuz var. Burası sanırım üç tane dolusu var. Buranın yumurtasını bakıcılara kaydırdık. Sanırım şuraya kaydırmıştık. Pardon, buraya kaydırdık. Şöyle gösterelim.
Gördüğünüz gibi burası bakıcı arkadaşlar. Bakıcı mantığı da yineliyorum. İşte burada örnek veriyorum, altı tane yumurta oluyor. Üçünü buraya bırakıyorum. Üç tanesini de burada baktırıyorum ki birinci yavruyla altıncı yavru arasındaki o devasa farkı en aza indirgeyip ezilmelerden, ölümlerden kurtarmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bu işi mesleki anlamda yapıyoruz. Yani hobi olarak yapsam çok umursamam ama mesleki olarak yaptığım için benim burada ticari bir kazanç sağlamam gerekiyor ve bu e, ölüm olaylarını ne kadar aza indirgersem benim için o kadar karlı oluyor arkadaşlar. Yani bir yavru bir yavrudur. Bunun dışında da vicdani olarak bir yavruyu kurtarmak e, beni gönül muhasebesinde mutlu ediyor. E, ölümünü engellemiş oluyorum. Allah'ın verdiği cana, e, bize de verdiği beyin ve akla e, istinaden e, müdahale ediyoruz ve bu şekilde hayvanın canını kurtarmış oluyoruz. Bilginiz olsun. E, yineliyorum. Burada birçok kuşumuz, mesela burada da bir yavrumuz çıkmak üzere. Bir gösterelim şöyle bakalım. Evet, çıkmış ve besleyecek inşallah. Gördüğünüz gibi. Mesela e, bu kuşumuzun şöyle bir ahlakı var. Bu kuş yuvaya çok müdahale edilmesini istemiyor. O yüzden altındaki folluğu değiştiremiyorum. Değiştirdiğim zaman yumurtaları alıyor alıyor atıyor bir tarafa. O yüzden bazı kuşların huyunu suyunu bilmeniz gerekiyor. Bu kuşumuzun çok güzel kızları var. Mesela birisi burada. Hemen göstereyim şöyle. Bu dişi kuşumuzun bir kızı. Ee, yani tarz olarak armut ve patates tarzında bir kuş ama bu elimizde olması gereken kuşlar. Ee, şu kuşumuz mesela daha e, stil, daha güzel. Yine bu kuşumuz daha stil, daha güzel arkadaşlar. Bunlar üç buçuk dört aylık dişilerimiz. Şu kuş da ihtiyaç, bu kuş da ihtiyaç arkadaşlar üretici olarak. Yani bu kuş ince değil. Güzel bir kuşun altından gelen, aslında yan yana iki kuştan bahsedelim. Güzel kuşun altından gelen yavrular. O yüzden birisini mesela daha baf tüylü kuşlarla eşleyeceğiz soldakini. Sağdakini de daha ince, daha fit erkek kuşlarla eşleyeceğiz. Onu da belirtmiş olalım. Bunlar benim e, geçen yıl sonu kendime ayırdığım dişiler. iki, dört, altı, yedi tane. Aslında on taneydi. Bir üç tanesini eşledim. Ee, burada var bir kızımız mesela. Yine buraya bir eşleme yaptık. Bunlar da yuvaya girmişler maşallah. Şöyle bir baskın. Evet, bir Teksas erkeğimize Çavuş bu tarafa değil, o tarafa gideceğim. Şu kızımızı eşledik. Yani kuşlarımızın genel durumu gayet güzel. Yine burada bakın güzel bir kızımız var. Lila Texas Clear Body. Bunu da taşıyıcı erkeğimizle eşledik. Şu tarafa bir git bakayım oğlum. Burada mısın? Evet. Yine burada kendi işini gören, bizi uğraştırmayan kaliteli damızlıklarımdan birisi. Birçok güzel kuşumuz var kaliteli. Bu da mesela sarı yüz bir dişiyle eşledik. Ve bu da şu anda çok güzel bir şekilde yumurtaya yatıyor. Bir çık bakalım kızım. Bir görelim yumurtalarını. Maşallah. Çok güzel, tertemiz yatan bir kuş. Maşallah. Sizler de bir maşallah yazarsanız çok seviniriz dostlar. Yani kuşlarımızın genel durumu bu şekilde. Ee, şunu açıklamak istiyorum. Zaten yavrularımız var. Şu an birçok yavruyu yeme düşürdük. Mesela burada şu spangle'ımız var. Yine burada tarçın dişimiz var. Burada gri oğlumuz var. Yine burada e, lila bir spangle'ımız var. Gördüğünüz gibi bu kuşlar zaten şu anda yeme düşmüş durumdalar. Kobalt mavimiz. Görüyorsunuz. Bunlar yeme düşen yavrularımız. Söz verdiğimiz dostlarımıza sözümüzü tutacağımız yavrular. Birkaçını zaten verdim. Ee, burada birkaç tanesini kendime ayıracağım. Özellikle şu fit yavruları kendime ayırmayı düşünüyorum. Ee, yine bunun dışında web sitemize de satışa koyduğumuz kuşlarımız buradalar. Mesela birisi burada, birisi burada, yine birisi burada. Bunlar da, hatta şu ikisi de var. Bunlar da arkadaşlar yine bizim mesela şu kuşların şu arkadaki spangle'la şu spangle'ın iki tane kardeşi. Bunlar ince geldi. Mesela biz bunları da sahiplendiriyoruz. Bu oluşumuz da mesela gayet güzel, başarılı bir yavru. Büyüdüğünde çok güzel bir kuş olacak. Bunu da büyük ihtimalle kendimize ayırırız. Değerini veren olursa da sahiplendirebiliriz. Bilginiz olsun. Durumlar bu şekilde. Şu küçük yerli kuşlarımızı da satış durumuna getirmeyeceğiz. Çünkü bunları e, Allah nasip ederse farklı bir projem var. Ona ayırıyoruz. O projeyi de zamanı gelince söyleyeceğiz. Yine burada bakın Tarçın bir erkeğimiz var. Mor bir spangle'ımız var. Yine burada mor spangle'ımız var. Yine orada iki tane spangle erkeğimiz var. Bunlar da yine bu kuşlarla yaşıt dört beş aylık kuşlar arkadaşlar. Bunlar da Allah nasip ederse sırası gelince buradan yorulan takımlarımızı alacağız. Bunları eşleyeceğiz. Kuşlarımızın genel durumu bu şekilde. Ee, bazı kuşlarda işte eş değişikliği yaptım. Mesela şu takımımızın da gösterelim. Kaliteli bir takım, kaliteli bir erkek. Bunların da bakalım. İki tane bebeği büyüyor. Dördüncü yumurta mesela. Şu boş yumurta. Orijinal S T A'nın yumurtası. Web sitemizde de satışta. Gördüğünüz gibi üç tane yumurta var. Ee, bunlar arkadaşlar üç tane yavruya bakacak. Benim için yeterli. Allah'ın hakkı üç. Her takım üç yavru verse bir batında yüz yavru alırım ben. Yıl boyunda da dört yüz yavru alırım. Ama bu böyle olmuyor işte. Bu hesaplamalar bu şekilde olmuyor. Bazı kuşlar yumurtada yatarken bozabiliyor. Bazıları işte huy değiştiriyor. Yumurtadan kalkıyor vesaire. Birçok sorun olabiliyor. Yavru dövenler olabiliyor. Biz bunu en aza indirgemeye çalışıyoruz. Onu belirtelim. Değerli dostlar, böylece videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.